Uzandırmadı. Ama o puanlamanın uzama saati süresi içerisinde ayakta alkışlanan bir mücadele var ki yeniş anı çok önemliydi. Ben puanlama buysa razıyım demiştim. Adeta birbirlerini kırdılar. Adeta kaşı patladı Feyzullah Aktürk'ün. Bugün o istikrarda biraz önce Erkan Taş yine rakibine uyguladı. Seçkin Duman'a. Şimdi hakikaten bir rahat, özgürce güreş yapıyorlar. Bir baskı yok.
Hiç yok, evet.
Sonuçta Taş ailesi bunu alacak ama içgüdüsel ikisinin de yüreğinde kürsüde birinci olmak var. En doğal hakları bu da güreşe böyle yansırsa burada yani zirvenin zirvesini yapacak yağlı güreş.
Erkan Taş kurallara uygun gerdanlamayınca hemen ayağa kaldırdı. Kahraman Şişman. Müsabaka ayakta devam ediyor.
Ben hakemlerimiz özelinde de bir parantez açmak isterim ki hakikaten çayır hakemlerimiz, kule hakemlerimiz MHK kusursuz bir yönetim sergilediler. Hiç eyyamcılık yapmadılar. Çok tartışmalı pozisyonlar oldu ama gördükleri, düdükleri anında çaldılar. VAR'dan da çok sağlıklı kararlar vererek. Evet, bu arada
Oo!
O.
koltuk altından Mustafa Taş kasnak ve koltuk altından, sol koltuk altından bir anda hücum yaptı.
Mustafa Taş.
Ve sırt aşağı bir yenişle alnından öpüyor. Sarıldılar, helalleştiler.